Fırtınada ağaçlar nasıl çakılır bilir misin?
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben LOL dayınız. Bugün sizlerle beraber yine analiz serisinden devam ediyoruz. Bugün yine unutulan, köşe başı olan, eski popülerliğini yitirmiş bir şampiyonu analiz edeceğiz arkadaşlar. Ve bu analizde West birincisi Question Slively <laughs> bu arkadaşımızı analiz ederek Grandmaster 788 LP bu arkadaşımızı analiz ederek Rengar'la bakalım bu arkadaşımız nasıl %71 win rate'le, ya bakın arkadaşlar, yani Elo'nun farkına varın. Grandmaster ve bu Elo'da, bu Elo düzleminde %71 win rate oranına sahip 100 maçta. Yani bu çok ciddi bir rakam ve genelde oynadığı şampiyon Rengar arkadaşlar. Sadece neredeyse Rengar oynayarak Grandmaster'a ulaşan bu arkadaşımız bakalım nasıl Grandmaster'a ulaşmış, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Dilerseniz oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçmiş bulunduk. Görmüş olduğunuz üzere hemen rünlerine bakalım Rengar kardeşimiz ne girmiş. Genellikle hakimiyetten giriliyor. Yenilmez girmiş. Yani bir suikastçı şampiyonun yenilmez girmesi acaba ne gibi etkiler doğuracak? Tabi bu arkadaşlar sürekli o tip oldukları için az çok deneme yanılma yollarıyla karakteri analiz ederek böyle rünler seçiyorlar. Bakalım. Normalde biliyorsunuz elektrik ver olsun, kara hasat olsun, öyle rünler girilir diye ben biliyorum. Bakalım yenilmesinin ne gibi etkisi olacak? Hep beraber görmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi maça baktığımızda karşıda Rengar'a karşı alınan bir karakter görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben göremiyorum. Yani Rengar'ı bloklayacak, Rengar'ı counterlayacak bir karakter yok arkadaşlar. Ve bu Rengar için çok güzel bir denklem arkadaşlar. Hemen First Blood Cho'Gath'ten geldi. Botta da kill düştü. Elise düştü. Açıkçası biraz Rengar için rahat bir maç olacağını söyleyebiliriz. Çünkü hele ki adam zaten Rengar oynayanları biliyorsunuz arkadaşlar. Daha çok Rengar'a hakim olanlar oynuyorlar bu karakteri.
Ve ben açıkçası Rengar'ı solo queue maçlarda pek fazla görmüyorum ki e-spor arenalarda da hiç görmüyorsunuzdur. Bunun sebebi çok basittir arkadaşlar. Rengar e-spor arenaları için dizayn edilmiş bir karakter değil. Çünkü Rengar'ın olayı nedir arkadaşlar? Tek yakalanan bir karaktere direkt tek atmaktır. Şimdi e-spor arenalarda böyle bir şeyin mümkün olmadığı için, çünkü genellikle görüş olduğu için etraflarda Rengar'ı nerfleyebilecek, Rengar'ı counterlayabilecek hareketler çok rahat yapıldığından e-spor arenalarında tercih edilmiyor. Ama solo queue'da eğer oyuncuya hakimseniz, işte karaktere hakimseniz öyle bir domine ediyor ki oyunu, senin hiçbir şey yapmana gerek kalmıyor çünkü zaten karşı takımı bezdirerek abi, ben AD carry olarak söylüyorum. Eğer AD carry'yi bezdirdikten sonra zaten oyun bitiyor. Orman döndükten sonra bota bir bakış atıyor arkadaşlar. Ward olmasa bile bakın görüyorsunuz değil mi? Adamlar biliyorlar. Bildikleri için arkadaşlar geri çıkıyorlar. Bu elolarda bu önemli. Eğer bu elo plat elo olsaydı, Emerald elo olsaydı çoktan belki 2-3 kill çıkmıştı Rengar'da. Şu an Ambessa top lane'de sıkıntı yaşıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve yine düşüyor. Çok çok güçlü ya arkadaşlar ya. Maalesef. Yani aşırı güçlü. Bence nerflenmesi gerektiğine inanıyorum. Hele tank karakterler çok aşırı güçlü olduğu için Cho'Gath'in aşırı güçlü olduğuna inanıyorum. Hala ilk level'larda da güçlü, sonraki level'larda daha da güçlü. Pyke mid'de bir şeyler deniyor. Tabi istediğini alamıyor. Evet arkadaşlar, botta bir kule altı olayı gerçekleşecek. Rengar buna zamanda yetişirse 2 kill çıkar. Rengar'dan çok hatalı bir oyun geldi. Bu hatalı oyun Miss Fortune'un ölmesine ne sebebiyet verdi ama yine de 2 kill oradan çıkartmış oldu. Yani worth mü diye soracak olursanız Rengar adına worth olan bir hareket ama bakın Miss Fortune neler kaybetti. Ama bakın Akali geldiği için bu durumu telafi ediyor ve şu an Miss Fortune ortaya giderek en azından biraz daha minyonlardan mahrum kalmayacak arkadaşlar. Fark ettiyseniz Elise support çok çıkıyor artık. Çünkü Elise'in biraz nerf geldikten sonra Elise çok jungle'da tercih edilmiyor arkadaşlar. Daha çok support'ta tercih ediliyor. Çünkü anlık hasarı çok iyi olduğu için Elise'in.
Evet, Ambessa topta tokatlanmaya <laughs> devam ediyor arkadaşlar. 0-3 giden bir Ambessa var. 3'e 0 giden bir Cho'Gath var. Bu biraz daha can sıkacaktır. Şu an bakın Miss Nocturne'ü herhalde top lane'de fark ettiyse demek ki Rengar botun kampını alıyor arkadaşlar. Kurtçukları alan taraf mavi takım olmuş arkadaşlar. İki kurtçuk almışlar. Neden iki kurtçuk? İki kurtçuk almışlar çok garip bir şekilde. Burada kule altı gelecek büyük ihtimal Varus'a. Varus'un pek yapabileceği bir şey yok arkadaşlar. Yani pek yapabileceği bir şey yoktu daha doğrusu. Çünkü Rengar girdiği anda direkt tekleyen bir karakter. Ve Rengar killleri almaya devam ediyor. Eğer arkadaşlar takımınızda Rengar varsa ve siz herhangi bir lane oynuyorsanız bırakın Rengar'a killleri. O alsın. Tabi her kill'i almasına da izin vermeyin. Çünkü bazen çok absürt şeyler olabiliyor oyunda. Bazı Rengar oyuncuları çok kill aldım diye bazen havalanıp arkadaşlar oyunu satabiliyor. O yüzden kill alsın ama bütün killleri de almasın arkadaşlar. Buradan Rengar oyuncularına da sesleniyorum. Alın kill abicim. Helal hoş olsun. Taşıyacağınız kadar alın ama abartmayın kardeşim ya. Abartmayın. Bu karşı yanınızdaki arkadaşlarınızın da duyguları var. Onlar da amacı oyun kazanmak, eğlenmek. Onlara bu oyunu zehir etmeyin. Zaten karşı tarafa zehir ediyorsunuz oyunu. Şu an Varus hayatından memnun değil. Varus şu an hayatı sorguluyor. Ben ne yapacağım şimdi diye. Çünkü Varus'a baktığınızda abi Akali var, Pyke var, Rengar var. Yani Varus'un işi çok kötü arkadaşlar. Varus'un yapabileceği hiçbir şey yok bu oyunda. Bu oyunu yapsa yapsa Nocturne, Cho'Gath, Ahri götürmesi lazım. Tabi piyon olarak burada Varus'u kullanmaları lazım. Bakalım nasıl bir oyun geçecek. Şu an elektrik kılıcını, yani elektrikli devir kılıcını çıkan bir Rengar var. Ulti bastı. Ultinin cooldown'u yakın olduğu için. Abi şu hasara bakın. Hasarı gördünüz mü? Bakın Rengar dediğimizi duymuş ki killini bırakıyor. Şu an 8'e 6'lık bir skor var. Bir kill almış Ambessa, bu önemli. Şimdi matchup'a baktığımızda biraz analiz ettiğimizde arkadaşlar Miss Fortune 4-1'lik bir durumda. Şu an çok iyi durumda. Kanı susamışı biten bir Miss Fortune var. Lane'de artık daha rahat olacak. Daha kolay gidecek onun için lane. Oo, bu yakalanma Evet. Cho'Gath'in ölmesi mavi takım adına iyi olmadı. Çünkü zaten bir kasan Cho'Gath vardı. En azından Nocturne'un Cho'Gath'e karşı, Cho'Gath'e tarafında biraz oynasaydı, kuleye oynasalardı iyi olurdu. Zaten bot lane iyi durumda değil. Yani bunu top lane'e daha çok denemesi lazım. Kurtçuklar geliyor. Kurtçuk alacaklar. Ama tabii Rengar da geliyor. Üçünü alabilirler mi sanmıyorum. Burada Ahri'nin hata yaptığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Takım arkadaşına gelmedi. Cho'Gath geliyor. Ama tabii yeterli bir süre değil. Burada oyunun kırılış anı diyebiliriz arkadaşlar. Şu an Nocturne'un oyuna bir etkisi olmadığı için Nocturne de çok tilt olmuş durumdadır arkadaşlar. Bakın 0-1-0. Hiçbir etkisi yok şu an Nocturne'un oyuna. Üstelik ölecek olan bir Cho'Gath var yine. Evet, burada. Bakın burası çok. Burayı aklınızda tutun arkadaşlar. Buradaki fight oyunun kaderini belirleyen fightlardan. Böyle oyunlarınızda böyle anlar varsa ve böyle anları kaybediyorsanız bilin ki işler sarpa saracaktır. Buna karşılık bir şeyler yapmanız lazım. Takımınızı uyarmanız, takımınızı sakin bir şekilde iletişim kurmanız lazım. Çünkü burada kaybedilen skorlar sadece altın odaklı değil, mental odaklı da patlamalara sebebiyet veriyor. O yüzden böyle anlar çok kıymetli her zaman. Elise flash basıyor. Şu an bakıyorsunuz. Aynı seviyeye ulaşmış bir Ambessa var arkadaşlar. Oo, bak işte bu daha çok can sıkar. Bu daha çok can sıkıyor. Abi şu an Cho'Gath'in yerinde olmak istemem ya. Çok üzüldüm şu an ya. Gerçekten çok üzüldüm. Yani 3-0 gidiyorken bir anda böyle şeyler yaşanması anlaki durum abi. Yapabilecek bir şey yok Cho'Gath adına. Ah benim güzel kardeşim ya. Olur ya, olur böyle şeyler. Üzülme. Diğer maçlarında kazanırsın. Diğer maçlarını biraz daha şanslı geçer. Burada düşen bir Miss Fortune var.
Yani bu durumdayken nasıl burada kaybetti? Şaşırtıcı daha doğrusu. Kanat susamışı var. Merkür'ün adımları çıkmış. Neyse Rengar'a bakalım. Rengar şu anda 84 farmla farm olarak tabi Nocturne daha iyi durumda. O da fazla gank atmadığı için 6-0-4 giden bir Rengar var arkadaşlar. Ayakkabısını hemen bitirmiş. İyoni çizmeleri almış. Burada bekleyen bir Rengar. Tabi Rengar da Nocturne'da farkında geldiğinin ulti geliyor. Ama yeterli hasar yok arkadaşlar maalesef. Yani bu build hiç iyi değil ya. Varsa bu build'i hiç sevmiyorum arkadaşlar. Anlık hasarı. Ya sen bir AD carry'sin. Böyle item çıkılmaması lazım gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Evet, Rengar dönüyor hala kamplara arkadaşlar. Topta Cho'Gath ben ölmek istiyorum diye ilan vermiş. Yani çok belli olan bir şeydi. Maalesef. Burada da Nocturne düşecek arkadaşlar. Yani bir yerden sonra Snowball'a dönmeye başlıyor artık oyun. Karşı tarafta mental patlamış durumda. Mental patladığı için de böyle durumlar oluşuyor arkadaşlar. Yani normalde Nocturne'un yapması gereken neydi? Botu Dragon'la alıp devam etmekte. Bazı şeyleri engelleyemezsiniz arkadaşlar. Kill olarak bir şeyler yapamayacaksanız objektiflere yönelmeniz gerekiyor. Rengar hangi harita tarafındaysa tersine oyun oynamanız gerekiyor. Böyle ancak bir şeyleri değiştirebilirsiniz bu maçta. Çünkü yani takım olarak zaten şu an çok güçlüler. Karşı takımda mavi takım bu takıma karşı bir şey alamamışlar arkadaşlar. Şimdi bot Dragon tarafında bir şeyler dönüyor. Dragon alıyor. Nocturne Ambessa ulti atmış ve istediklerini almışlar. Ve şu an düşen bir Elise olacak. Bıraktım nedense. Benim tanıdığım Rengar oyuncuları buraya girer diye düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Evet. Tam da dediğimiz gibi oldu. Aldı çıktı. 10'a 0 giden bir Rengar. 2 item bitmiş. Belki base'e gidecek. Flashlar havada uçuşuyor arkadaşlar. Nocturne Ahri'nin flash'ı yok. Evet, şu an Rengar ultisini bastı. Büyük ihtimal burada Varus'u düşürecek. Abi şu hasara baksana. Burada düşüyor ama. Flash'ı olan bir Varus Rengar'ı düşürmeye başarıyor arkadaşlar. Neden hala yenilmez girdi pek anlayamıyorum arkadaşlar. Acaba belirli bir fight'ta kalmak için mi böyle bir şey yaptı? Ulti basan bir Nocturne ama hasarı olmayan bir Nocturne'le karşı karşıyayız arkadaşlar. Maalesef hasar olmayınca, size eşlik edecek birisi olmayınca böyle şeyler oluyor. Ahri Miss Fortune düşürüyor arkadaşlar. Gelen bir Akali var. Ve burada Ahri düşecek. Oo, Pyke'a baksana abi. Abi Pyke oynadı bu oyunu ya. Pyke'a helal olsun diyelim. 16 asiste gidiyor Pyke. Pyke analiz etseymişiz daha iyiymiş. Pyke analiz gelsin mi arkadaşlar? Pyke oyuncuları gerçekten acayip eğlenceli oluyor izlerken. Takımınızda olunca ama karşı takımda olunca tabii nefret edeceğiniz bir hal alıyor. Şu an 18. dakika itibarıyla 143 milyona ulaşan bir Rengar görüyoruz. Bu rakam çok değil arkadaşlar ama tabii ki aldığı killere bakarsak bu rakamı da çok da fena sayılmadığını söyleyebiliriz. Her ultisi geldiğinde kullanıyor arkadaşlar. Çünkü 60 saniyesi var. Her bir dakikada kullandığı için her ultisi geldiğinde kullanıyor. Karşı takıma rahatsızlık veriyor arkadaşlar. Bu çok değerli bir şey. Çünkü bakın görmüş olduğunuz üzere hele ki Varus kule altından çıkamıyor arkadaşlar. Bu da harita kontrolü demek. Harita kontrolü olduktan sonra da karşı koridorla, yani karşı kampa da alamayan bir Nocturne demek. Şu an bakın 129 farm var. Daha bundan 5-6 dakika önce farmı çok iyi durumdaydı. Şu an farmı aşağıya düşük ve bu bir şey yapamamasına sebebiyet veriyor. Daha bir tane item bitmiş arkadaşlar. Olayın ciddiyetinin farkındaysanız 2 item biten, bir tane 6 item biten bir Rengar'a karşı bir tane item biten, 2 tane Yakut Kristal, bir de uzun kılıç alan bir Nocturne.
Uf. Çok iyi abi. Oyunlara baksana. Burada da düşen bir Nocturne olacak. Şu an mavi takımın yapması gereken sadece arkadaşlar Alt F4 surrender verip oyundan çıkmak olacak. Ben olsam öyle yapardım. Çünkü bu oyunun gerçekten çok zorlaştı. Ve şu an Atakan'ı alıyorlar. Atakan alıp daha da güçlenecekler arkadaşlar. Level olarak daha da güçlenecekler. Büyük ihtimal karşı takımda surrender vermeyenlerden birisi Varus ve Cho'Gath'tir. O yüzden surrender de vermiyorlar. Şu an çok rahat kasan bir Ambessa var. Bakın abi 15 level bir Rengar. Yarım da ilerlemiş 12 level bir Nocturne. Yani yapabileceği hiçbir şey yok. O yüzden çaresizce bekleyecek bakalım Nocturne ne yapacak göreceğiz arkadaşlar. Dominik Efendi'yi kasan bir Rengar var arkadaşlar. Burada düşecek mi acaba Rengar? Düşüyor. Hata yapıyor. Güç zehirlenmesi yaşayan bir Rengar'ın hatası sonucu ölen bir Rengar. Tabi midin kulesi düşecek. Rengar öldürseler de buna karşılık olarak hemen cevap geliyor kırmızı takımdan. Yine hatalı bir oyun abi. Sen tek hasarın yok zaten. Hasarın yok yani. Girmemen lazım senin öyle. Böyle de girersen böyle de ölürsün. Mid'in inhibitörü açıldı arkadaşlar. Büyük ihtimal botun inhibitörü için gidecekler. Oyun mu bitirmeye çalışacaklar acaba? Bir oyun bitmez ama. Oyun bitmez. Yani burada Ahri yine düşecek. Burada Varus da düşebilir. Flash'ını kullandı Varus. Artık diğer fight'ta flash yok. Ve Rengar Varus'u tekleyecek arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Uf. Helal olsun Varus'a.
Rengar 15 level. 16 level olmasına birkaç kamp kalmış. Burada Dragon'a gitmiyorlar. Dragon için uğraşmıyorlar. Rahat bir oyun geçirdikleri için fazla objektif kovalamıyorlar. Ulti atan bir Rengar var. Bakalım nereye gidecek. Avasara bak. Bir anda çeyrek can bırakıyor karşı Nocturne'ün. Alamet çıkıldı. Ne yapıyorsun Ahri? Yani karşı takım hani bronz gibi hareketler yapıyor arkadaşlar. Şaşırtıcı. Şu anda oyun bitmeye gidiyor arkadaşlar artık. Buradan oyunun çevrilmesi zaten mümkün değil. Son olaylarını deneyen bir mavi takım var. Of. Ve oyun burada bitiyor arkadaşlar. 14'e 2 ve 7 asistle Rengar oyuna ağırlığını koyuyor, dominasyonunu koyuyor arkadaşlar. Diğer killere fazla ağlanmayın arkadaşlar. Olay burada Rengar'ın yapmış olduğu gankler sonucu oluşan bu skor. Yani Rengar'ın ağırlığı oyunda çok bariz bir şekilde belliydi fark ettiyseniz. Harita hakimiyetiyle beraber Nocturne'ü bayağı oyundan düşürdü. Hele ilk Kurtçuk'taki o fight'ta hem Cho'Gath hem Nocturne hem Elise bayağı bir geriye düşürdü. Ve bu şekilde de kazanmış oldu Rengar arkadaşlar. İzlediyseniz, hoşunuza gittiyse video beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarda hangi şampiyonu analiz etmemi istiyorsunuz? Hangi eloda analiz çekmemi istiyorsunuz? Söylerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.